Herkese merhabalar. Güzel bir hafta, güzel bir gün diliyorum. Bugün yine çok sevgili hocamız Operatör Doktor Deniz Gökalp'le beraberiz. Ama bu sefer güzel anneleri, bakımlı anneleri, hamilelikte neler yaşayacağımızı konuşacağız.
Aslında hamilelikte çok az şeyi kesin yasaklıyoruz Esra'cığım.
Hı hı.
Bunlar retinoidler, içinde A vitamini barındıran, e, izoretinoik, izotretinoin, tretinoin, retinoik asit veya piyasa ismiyle söyleyeyim, Roaccutane, Zoratonin.
Evet. Evet.
Bunların tabletleri, jelleri, kremleri kesinlikle yasaktır. Gebeliğin aslında korkutmayalım, henüz yaşamamışlar için öyle bir direkt çok çirkinleştirici bir etkisi yoktur.
Evet.
Ama bazı şeylerin de bedelleriyle geliyor. Şimdi tabii ki saçlarımız dolgunlaşıyor, hacmi artıyor ama tüyler de artıyor.